Selamlar arkadaşlar. Şimdi Mojo Launcher'ı deneyeceğiz. Şey yüklenmiş. Şimdi burada oyna diyorum. Ve buradan Google ne yazıyor işte ona basıyorum. Şu ekran gidiyor çünkü ekran varken şu oyunun açılması nasıl oluyor orada bilmiyorum. Şimdi o ekrandaki tuşlar gidiyor. Öyle ekran açılıyor. Sonra açınca tekrar, yani açılınca tekrar Google ne yazıyor ya tekrar ona basacaksınız. Arkadaşınızla oynayacaksınız multiplayer, single player mi ne yazıyor ya ona basacaksınız. Tek oynayacaksınız da. Önceden bir tane kulüp kurdum. Burada oyna diyorum. Bir dakika. Nerede bu? Bu mu? Değil. TNT yok mu lan? Hayır ya, TNT yokmuş, o zaman çim olarak devam edelim. Tamam, bunu oluşturalım o zaman biz dünyayı. Evet arkadaşlar, şu an açılıyor ve açılınca başlatacağım videoyu. Arkadaşlar açıldı. Lan düz dünya yapmışız. Aa doğru lan, biz düz dünya yaptık, onu düzeltmeyi unuttuk değil mi? Neyse arkadaşlar. Öncelikle tanıtayım. Chat açmak için buna, chat'e bir şey yazmak için de keyboard ne yazıyor ona basın. Chat'i kapatmak için hangisine basıyorduk? Chat'e bir şey yazmanız gerekiyor galiba. Kutsal bir sözcük yazdım. Şimdi yine ve envanteri aç. Payı kır. Ya, kopyala var mı lan? Yok galiba. Mouse açamıyoruz galiba. Böyle de kırıp koyabiliyorsunuz. Payı kır, seç, koy. Ya da elinize şöyle de yapabilirsiniz. Yani siz hangisini isterseniz. Envanter için o böyle yapmak zorundasınız ama. Bu ne lan, bu cam neden böyle? Eski sürümü yüklemişim galiba ben. Bu cam neden böyle lan? O çok rahatlatmıyor mu lan? Oha. Tek beni mi rahatlatıyor bu? Arkadaşlar bir sonraki video yün videosu olacak. Beğenip abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açın da. Çünkü bir sonraki videoya ilk yorum atan kişiyi sabitleyeceğim.
Bu videoda yoruma ilk yün yazan kişiyi sabitleyeceğim. Neyse arkadaşlar, bu video biraz kısa olacak galiba çünkü sadece bir şey yapıyorum. Bir de burada şimdi çıkış hangisi? Aa, buradan şeye de bakabiliyoruz. Neyse. Çıkış hangisi lan? Tap mı? Yok bu şey. Onların profiline neden gelmemiş? Neyse. Ay mouse değil lan. Heh. Şimdi kapatmayı zorla, tamam. Lan oyundan çıktım. Tamam, diğeri ne? Bakalım. Artı deyip şimdi buradan bunu alıyoruz. Ben eski sürümlerden yükledim galiba. 11 tamam. 1.12 lan bu. Bir de bunu deneyelim. Belki bu sonuncu. Arkadaşlar ben şunun indirilmesini bekliyorum. Şu indirildi. Bu ne lan? Hata verdi. <laughs> Hata verdi. Neyse o zaman biz diğerinden devam edelim. Başka bir kulüp bulacağım. Hatta benim kurulmuş bir tane kulübüm vardı. Onda oynarız. Kurulmuş kulübe gireceğiz arkadaşlar şimdi. Açılınca ben sizi çağırırım. Çağırırım dediğim yani. Anladınız işte ya, başladım. Arkadaşlar zaten burayı anlatmıştım. Arkadaşlarınızla oynayacaksanız multiplayer, tek başınıza oynayacaksanız da single player gibi bir şey var ya. Ne world? PlayStation World. Açılınca başlatacağım videoyu. Başlattım açıldığı için videoyu. Biraz değişik bir şey oldu ama. Evet arkadaşlar, burası da böyle. O blok neden havada lan? Arkadaşlar bu arada bunda uçunca yukarı aşağı diye bir seçenek vermediği için aşağı inmek için şu ileri geri butonu var ya, onun ortasındaki eğilme tuşuna basacaksınız. İnmek istediğiniz yere kadar geldiğinizde de tuşa bir kere daha basacaksınız bakın. Mesela diyelim ki şu kırık yere kadar inmek istiyorsunuz.
Buradan. Böyle yapıyorsunuz. 40 kere geldiğinizde bir kere daha basıyorsunuz. Bir de şöyle bir şey var. Diyelim ki koşuyorsunuz, tamam mı? Lav gördünüz, durdunuz. Bu bir blok daha ilerliyor bak. Bekle bak, boşluk bir yer bulabilirsem göstereceğim. Dur. Olmadı. Bekle. Olacak inşallah. Bir dakika göstereceğim arkadaşlar. Bunu göstermeden videoyu bitirmeyeceğim. Arkadaşlar gösteremeyeceğim galiba, görüşürüz. Şaka şaka. Bakın gördünüz mü? Orada ben ilerlettim. Ha, tamam. İlerlemiyormuş. Suç bende. <laughs> Ben de bir tane videodan duydum zaten bunu. Bir de arkadaşlar bunda da şey oluyormuş zaten. Şey oluyormuş dedim yani. Bunu ben fark ettim. En son Minecraft Java'yı abimin bilgisayarında oynamıştım. 2 sene önce falan. O yüzden tam hatırlamıyorum ama doğru hatırlıyorsam elmas mıydı lan o? Ama bunu demeyecektim. Doğru hatırlıyorsam Katman Kayası'na geldiğimizde bismillah o mu güldü lan, öyle korktum. Korktuğum için bak bir de gülüyor ya. Katman Kayası'nın altına geldiğimizde hay şansım farlar kemişsin benim. Her lan her şey yani katman her ne alaka? Katman Kayası'nın aşağıya düştüğümüzde hasar alıp ölüyorduk. Doğru mu şimdi ona bakacağım. Evet. Yaratıcı moddayım ama öldüm bakın. Şimdi chat'e nasıl bir şey yazacağınızı söyleyeceğim. Şurada chat yazıyor, ona basın. Buraya geldi arkadaşlar. Şuraya tıklayarak yazamazsınız. Keyboard yazıyor, ona basın. Kutsal sözcüğü yazalım. Yine bir kutsal sözcük yazdık. Evet arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Yani bir sonraki videoda da bir sonraki videoya haberdar olmak için de şey açabilirsiniz, bildirimleri. Kendimi kırmızı burun gibi hissettim. Neyse. Şimdi bir sonraki videoyu bir sonraki video neydi lan? Ha, tamam. Yünden dünyada oyunu bitireceğiz. Lan çok kastı lan. Bir dakika arkadaşlar.
Onun alakası yok, FPS açtım. Neyse, ben tam düzeldi sanki hafiften. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Oğlum el sallama tuşu nerede lan?